Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duhaha. Bir dakika. Ve şemsi ve duhaha. Ha ha. Yoksa Güneş her saniye altı yüz milyon ton hidrojenin helyuma dönüştüğü devasa bir enerji kaynağıdır. Bu dönüşüm sırasında dört milyon ton madde ısı ve ışık enerjisi olarak açığa çıkar. Bilim, Güneşin yüzde yetmişinin hidrojen, yüzde yirmi sekizinin helyum olduğunu söyler. Geri kalan elementler ise yüzde ikiden azdır. Bu bilimsel gerçek, Kur'an'daki Şems suresi ile ilginç bir şekilde bağlantılıdır. Şems Arapçada güneş demektir. Şems suresinde yer alan on beş ayetin her biri H ve E harfleriyle bitmektedir. Bu harfler kimyada güneşin iki ana elementi olan hidrojen ve helyumu simgeler. Şems suresinin bu harf düzeni güneşin yaratılışı ile ilgili bir işaret olabilir mi? Kur'an bilimle iç içe olan mucizeleriyle bizi düşündürür ve evrenin sırlarına dikkat çeker. Ayrıca Şems suresinin numarası olan doksan bir de önemlidir. Doğada hidrojen dışında doksan bir doğal element vardır. Bu elementlerin tamamı hidrojen atomlarından meydana gelir. Yani güneşte bulunan hidrojen atomu aslında evrendeki diğer elementlerin de temelini oluşturur. Bu Allah'ın yaratma kudretinin büyüklüğünü gösteren başka bir işaret olabilir. Evrenin sırlarını Yüce Allah'ın ilminden öğreniyoruz. Evrenin tüm detayları Allah'ın sonsuz ilmiyle yaratılmıştır. Bilim ve teknoloji Allah'ın izniyle bize evrenin sırlarını açığa çıkarır. Ya sen?